Herkese merhaba. Bugün de yanımızda yeni Peugeot üç bin sekiz var. Ama bu biraz daha farklı bir versiyon, elektrikli versiyon. Adı da E üç bin sekiz. Öncelikle Peugeot üç bin sekizin Peugeot tarihinde çok önemli bir yeri olduğunu söylemem lazım. En çok satılan S U V'lerinden biri bu. C S U V sınıfında yer alıyor ve bu üçüncü nesli. İlk çıktığı zaman çok güzel değildi. Açık ve net söyleyeyim. Ama ikinci nesil öyle bir geldi, öyle bir bomba gibi geldi ki sadece Türkiye'de değil tüm dünya çapında inanılmaz bir ilgi gördü ve tabii ki bu da satış rakamlarına yansıdı. Sonrasında bir makyaj gördü ve bu da üçüncü nesil olarak tamamen platform yenilenmiş bir vaziyette karşımıza çıktı. Bu versiyonuyla üç bin sekiz yine bir C S U V sınıfında yer alıyor ama dışarıdan baktığınız zaman, silüetine özellikle baktığınız zaman, özellikle de yan taraftan baktığınız zaman bambaşka bir otomobil gibi duruyor. Zaten boyutlarına da bu yansımış. Bir önceki nesle göre on santim uzamış, beş santim kadar yükselmiş, iki santim kadar da genişlemiş. Yani otomobil anlayacağınız bayağı bir büyümüş. Bu büyüme tabii ki ön ve arka lastikler arasındaki mesafeye de yansımış. Yani aks mesafesine. Aks mesafesi de altı santim kadar büyümüş. Bu ne anlama geliyor? Bizim videolarımızı zaten takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. İç hacmin daha da büyük olduğu anlamına geliyor. Ya da bagajın. Yeni üç bin sekizin en çok değişen tarafı yan tarafı demiştik. Tabii ki önü, arkası her yeri değişti ama şu silüete bir bakar mısınız? Biraz daha böyle fastback gibi, sanki dört yüz sekiz gibi arkası kesik, daha böyle spor bir otomobil görünümünde. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman sanki içerisi biraz daha darmış hissi veriyor size. En azından tasarım olarak. Fakat içeride bunu hissetmiyorsunuz. Zaten onu içeri geçtiğimiz zaman bolca anlatırız. Bagajda ve arka tarafta. Otomobilin yine en çok dikkat çeken özelliklerinden biri de jantları. Daha önce pek görmeye alışık olmadığımız çok farklı bir jant tasarımı var. Böyle dikine çizgiler, bu aradaki kapaklar, şuradaki girintiler, çıkıntılar böyle biraz daha ızgara gibi gözüken ve tabii ki renk kombinasyonu bu otomobili bambaşka bir hale büründürmüş. Bu tip bir jantı daha önce hiçbir otomobilde görmemiştim. Bu arada bu otomobil serinin en üst versiyonu olan G T. Zaten iki donanım paketiyle geliyor. Bir de Allure'la geliyor. Allure'da bir boy küçük jantlar var. Bu yirmi inç ebadında, Allure'da ise on dokuz inçlerle geliyor ve tasarımı tabii ki biraz daha farklı. Hazır donanımlara girmişken dışarıdan ne farklılıklar var biraz daha bahsedeyim. Bakın buradaki dodikler, tampon altları, marşpiyerler, onların hepsi piyano black olarak geliyor. Ama Allure'da bunlar yine normal plastik, mat plastik olarak geliyor. Allure'da yine ayrıca bakın buradan başlayarak tavan ve arka tarafa spoilerle birlikte giden siyah olan kısım, yine piyano black olan kısım orada gövde rengi olarak geliyor. Dışarıdan baktığınız zaman bunlardan ayırt edebilirsiniz. Aynı zamanda yine arka tarafta üç D L E D stoplarımız yok. G T'de onlar var. Ve ön tarafta da yine farlarımız biraz daha farklı. Bunlar L E D Matrix ve adaptif olarak geliyor. Tabii diğerinde de yine L E D farlarımız mevcut ama biraz daha tasarımı dediğim gibi farklı. Hazır yandayken devam edelim. Bakın burada yine çok değişik bir tasarım dili var. Burada fitil yok. Direkt kaporta camla birleşiyor. Bu arada herhangi bir fitil yapmamışlar. Tabii ki fitil var ama bunun altına gizlemişler. Dolayısıyla o da otomobile böyle çok net, çok düz ve çok böyle sade, sportif bir hava katıyor. Bu da başka otomobillerde pek görmeye alışık olmadığımız özelliklerden biri. Yine arkaya doğru devam ettiğimiz zaman buradaki sütun bakın komple cam gibi ve hatta bunun çevresini şöyle fitil gibi yapmışlar ki bu tam bir cam gözüksün diye ama aslında burada bir cam yok. Sadece şurada küçük bir cam var. Geri kalan yeri, yani buradaki D sütunu tamamen bu şekilde gözüküyor. Bu da güzel bir hava, güzel bir ayrıntı katmış. Hemen spoilerle devam edersek bakın ön taraftan başlayıp buraya doğru giden satin, yani fırçalanmış alüminyum şeklinde bir görüntü var. Ve bu spoilerin iki tarafı da böyle kedi kulağı gibi farklı bir şekilde tasarım almış. Ve buradan yine tavandan şu aradan geçen bir boşluk var. Ve bu boşluğun içinde de yine ufak ufak böyle kanatçıkları var. Ve bu da otomobilin hem aerodinamik yapısını daha iyileştiriyor hem de görüntü olarak çok daha şık bir görünüme kavuşmuş. Bu arada spoiler demişken bu uzun spoilerin arka tarafında ya da burada herhangi bir silecek yok. O da bambaşka bir ayrıntı. Niye silecek yok diye sorduğumuz zaman arka cam kirlenmiyor dediler. Bir kere sürtünme katsayımız sıfır nokta yirmi sekiz ve buradaki o kanatçıklar sayesinde de buradan kirli su farklı bir şekilde akarak arka camı kirletmediğini, dolayısıyla da buna ihtiyaç olmadığını söylediler. Ayrıca arka tarafa da yine baktığınız zaman neredeyse ön camdan daha yatık bir cam tasarımı burada mevcut. Arkadan tam o açıdan baktığınız zaman bakın dümdüz bir yapı var. Sanki böyle arkadan bir otobüs güm buna çarpmış ya da bir duvara çarpmış, dümdüz bir hal almış gibi. O biraz farklı bir tasarım ama şık. Yani değişik duruyor. Bu da yine başka bir otomobil markasında pek görmeye alışık olmadığımız tasarım dillerinden biri. Stoplarımız yine şeffaf ve içerisi üç D Lightning olarak yanıyor. Dediğim gibi sadece G T donanım paketinde bu mevcut. Diğerinde de yine L E D olarak yanıyor ama tasarımları biraz daha farklı. üç yüz sekiz modelinde de zaten hatırlarsanız bu şekildeydi. Artık Peugeot amblemi arka tarafta yok. Burada böyle kocaman bir Peugeot yazısı var. Şu arada yine bir boşluk var. Bu altta yine bir boşluk var. Ve burada da üç bin sekiz logosunu artık buradan almışlar. Buraya koymuşlar. Ve bütün yazı karakterleri yine böyle biraz daha fütüristik gözüküyor. Daha böyle modern gözüküyor. Tıpkı otomobilin tasarımı gibi. Tabii ki şuradaki logo da otomobilin tamamen elektrikli olduğunu gösteriyor. Tampona baktığımız zaman ise tamponun şu üst tarafı tıpkı şu yandaki şeritler gibi fırçalanmış alüminyum gibi gözüküyor. Hemen alt tarafı da yine piyano black olarak devam ediyor. Şöyle bir baktığımız zaman herhalde herhangi bir egzoz çıkışı olmayacak ama bildiğim kadarıyla benzinli versiyonda da yine bir egzoz çıkışı yok. Bagajımızı buradan açıyoruz. Bagaja baktığımız zaman da mevcut üç bin sekizden bir farklılığı yok. Elektrikli versiyonla benzinli versiyon arasında da bir farklılık yok. İkisinde de beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bu yine bir C S U V için gayet yeterli bir bagaj hacmi. Tabi burada ışıklandırması, on iki volt soketi vesaire bu otomobilde de mevcut. Yine sağda solda böyle eşyaları sabitlemek için lastikler ve kanallar var. Oralara koyabiliyorsunuz. Şu sağda solda yine ıslak şeyleri, şişeleri vesaire koymanız için bir yer var. Bagajın tabanı kalkabiliyor. Onun altında da yine oldukça büyük, hatırı sayılır bir bölme daha var. Oraya da yine sabit eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burada işte asma halkaları vesaire, on iki volt soketi ve ışıklandırma olmak üzere gayet kullanışlı bir bagajımız var. Ve yine burada değişik bir ayrıntı daha var. Bu alttaki yer açılıyor dedim ya, alt taban. Bu tabanı açtığınız zaman hani böyle el, bir elinize tutup öteki taraftan uğraşırsınız bir şeyler almak için ya da koymak için. Burada böyle giren çıkabilen iki tane dil yapmışlar. Onu bir yere kadar açtığınız zaman tık diye burada kalıyor. Tekrar bastığınız zaman da kapanıyor. Bu da bence yine güzel bir ayrıntı. Çok kullanışlı ve tabii ki Elektrikli bagajımız var. Aynı zamanda bunu bu şekilde de açıp kapayabiliyorsunuz. Ama bu da G T donanım paketinde geliyor. Burada aynalar çok sportif. Özellikle kolları böyle ince ve tam bu çizgiden geliyor. Dış tarafı da böyle yuvarlak, güzel sportif bir ayna var. Kaputta yine güçlü bir imza var. Buradaki kanallar buraya doğru geliyor. Farlarımız bu sefer incelmiş ve biraz daha yukarı doğru çıkmış ve sanki farların ikisini birleştiricesine burada siyah bir yerimiz var. Bu da Piano Black ve burada model yazısı bulunuyor. beş yüz sekiz ile başlamıştı ya. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Peugeot amblemi zaten yeni biliyorsunuz ve tek boyutlu olarak geliyor ve siyah burada gayet şık duruyor. Hemen burada bir kamera, altta bir radar, yine burada fırçalanmış alüminyum görüntüler. Şöyle önden baktığınız zaman otomobil böyle kaslı, daha büyük. Hatta birkaç kez böyle farklı otomobillerin yanına park ettim. Bir Tesla Model üçten bile bayağı bir büyük duruyordu. Zaten üç bin sekizden bayağı bir büyük duruyor. Hem yükseklik hem genişlik olarak. Bayağı bayağı kaslı. İçeride kendinizi iyi hissedersiniz. Bu arada küçük bir ayrıntı. Genellikle elektrikli otomobillerde biliyorsunuz ızgaralar yoktur. Havalandırma ızgaraları. Buralar böyle dümdüz kapalıdır. Ama bu otomobilde çok farklı yine bir tasarım yapmışlar. Gerçi Peugeot üç bin sekizin bir önceki neslin o makyajlı versiyonunda da buna benzer bir yapı vardı. Ama bunların arkasında kanallar var. Yani gerçekten bunlar havalandırma işlemi görüyor. Bu nedenden dolayı da E üç bin sekiz ile benzinli üç bin sekiz arasında da görüntü olarak öyle acayip bir fark yok. Dışarıdan anlamayabilirsiniz. Bu arada logo da biraz daha farklı, yeni logo. Böyle tek bir zemin üzerine giydirilmiş. Yani dışarı doğru çıkan krom bir aslan artık yok. Artık yeni logomuz bu. Hemen buradayken kaputa da bir bakalım. Daha doğrusu motora bakalım. Motor açma kolu iki kere çekilmesi gerekiyor. Bu da bir güvenlik önlemi. Bunun için de Peugeot'a teşekkür ediyoruz. Ama neyi yok? Amortisörlü kaputu yok. Burada da herhangi bir dil yok. Buradaki dil hareketini o ikinci çekişte yapmış oluyorsunuz. Yine burada bir kapak var klasik. Altında da bir bakayım elektrik motoru var. Gayet temiz bir görüntü. Gayet şık bir görüntü. Onun dışında yine burada kaputun izolasyonu vesaire yerli yerinde duruyor. Bu arada bakın yine oldukça güvenli iki tane dilimiz var. Çift taraflı tutuyor yani. Pimimizi yerine takalım ve olmadı. Tamam. Bu arada neyi deniyoruz biliyor musunuz? Demin otomobili yıkattıktan sonra bu hareketi yaptık. Alarm çaldı. <laughs> Yani otomobilin alarmı da varmış. Çaldırmaya çalıştık ama şimdi çalışmadı. Hem kilitledik hem açtık ama yine çalışmadı. Bu arada hemen size anahtarı da göstereyim. Anahtar yine değişmemiş. Eski Peugeot anahtarı. Daha doğrusu P S A grubunun çoğunda aynısı kullanılıyor biliyorsunuz. Hemen ne yapalım? Arka koltuklara bakalım. Bakalım dingil mesafesindeki farklılık içeriye de yansımış mı? Ya da ne kadar yansımış? Evet. Arkada fena değilim. Bu arada tekrar belirteyim. Hep belirtiyorum, bazılarınız kızıyorsunuz ama benim boyum bir doksan. Dolayısıyla normal standartlarda bir insan değilim. Ben buraya sığabiliyorsam herkes rahat rahat sığabilir diye düşünüyorum. Diz mesafesi konusunda burada bir iki parmaklık yerim var. Ama ön koltuğun da arkada olduğunu, yani bana göre olduğunu söylemem lazım. Üst tarafta yine bir cam tavanımız var ve açılabilir bir cam tavan bu. Tabii iki bölmeli olarak açılıyor. Ön tarafı açılıyor. Buraya baktığımız zaman herhangi bir şaft tüneli yok. O çok güzel bir ayrıntı. Yine G T donanım paketinde gelen, bakın burada koltuk ısıtmalarımız var. Ama onun dışında üçüncü bölge klimamız yok. Ama havalandırma menfezlerimiz burada yerini almış durumda. Zaten dizlerimizin girebileceği şurada bir koltuk yapısı var ve bu plastik değil.
Yine yumuşak deri gibi gözüküyor. O da premium algıyı arttıran özelliklerden biri. Burada bir on iki volt soketi, sağda ve solda bakayım birer tane de U S B C soketleri var. Bunlar da yine G T donanım paketinde geliyor ne yazık ki ve hatta bununla beraber. Kol dayama da yine Allure pakette yok. Ve tabii ki bu deri koltuklarımız da yok. Böyle perforeli, böyle güzel baklava desenli, şöyle güzel dikişleri olan, hatta iç tarafı ve dış tarafının dikiş renkleri farklı olan güzel detaylar bunlar. Kapı içinde de farklı malzemeler kullanılmış ve oldukça fazla çizgiler, detaylar var. Orta tarafı yine kumaş, tıpkı ön tarafı olduğu gibi. Üst taraf sert plastik. Burada yine Fokal'imizin bir hoparlörü var. Kapı açma kolu ve kapı kolu yine böyle krom detaylarla süslenmiş. Hemen buradaki kol dayama ise yine deri. O aynı çift renkli dikişlerden yapılmış. Bakın demin bahsettiğim şey, şu arkada küçücük bir neyimiz vardı? Camımız vardı. Bunun arka tarafı da yine komple dışı cam gibi gözüküyordu. İşte okuma ışıkları vesaire. Otomobilin arka tarafının fena olmadığını söyleyebilirim. Baş mesafemde yine herhalde bir iki parmak vardır gibi gözüküyor. O zaman ne yapalım? Ön tarafa geçelim. Çünkü ön tarafta bayağı bir değişiklik var. Şimdi ön koltuklarda oturduğunuz zaman böyle bambaşka farklı bir otomobilde oturduğunuzu hissediyorsunuz. Kendinizi böyle daha özel hissediyorsunuz. Gerçi bir önceki üç bin sekizde de çok farklı bir tasarım vardı. Onunla birlikte bu küçük direksiyon simidi gelmişti. Direksiyon simidinin daha ilerisinde gördüğünüz, üstünden gördüğünüz bir kadran gelmişti. İşte buradaki yapı falan biraz daha farklıydı. Ama burada onu bir üst seviyeye çıkarmışlar. Buraya ne gelmiş? G T donanım paketine tabii özel bazı şeyler var ama genel hatlarıyla anlatacağım. Bir kere buraya bir kadran gelmiş ama bu multimedya ile normal otomobilin kadranını birleştiren bir sistem olmuş. Komple yirmi bir inç ebadında böyle bir ev televizyonu gibi bombeli monitörler vardır ya, öyle bir burada görüntü var. Bence çok şık olmuş. Alt tarafı böyle boş ve buradan ambiyans aydınlatmaları buraları da aydınlatıyor. O da bence oldukça hoş bir detay. G T donanım paketinde bu var. Allure'a geçtiğiniz zaman yine bu yapı var ama bunun içinde iki tane onar inçlik ekran var. Yani multimedya ile buradaki sürücü kadranını ayırmışlar gibi gözüküyor. Bu oldukça şık gözüküyor ve bu da komple yirmi bir inç olarak adlandırılıyor. iToggles, yine burada da bir ekran var. Burada beş tane kısa yol tuşu varken şimdi böyle yan tarafa çekerek on tane ayrı kısa yol tuşu oluşturabiliyorsunuz. Otomobilde genelde böyle bir e, kısa yol tuşu yok sağda solda. Bu iToggles'da en çok kullandığınız şeyleri buraya atadığınız zaman işte kısa yol tuşları da bir şekilde oluşmuş oluyor. Buna herkes alışamayabilir. Çünkü biraz komplike, biraz daha karışık bir sistem gibi gözüküyor. Ama otomobili kullandıkça, alıştıkça, atıyorum bir Peugeot üç yüz sekizden buna geçseydiniz çok rahat alışırdınız ama alışkanlık istiyor, zaman istiyor sizden. İşte burada ne yapıyorsunuz? Mesela klima dediniz. Hemen burada ekranda klima çıkıyor. Buradan bütün klima ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu arada yine G T donanım paketinde koltuklar sadece deri olarak gelmiyor. Hem bunlar elektrikli, hem ısıtmalı, hem soğutmalı, hem de masajlı. Ön iki koltuk için bahsediyorum. Bunun yanında bir de yanal destekleri de ayarlanabiliyor. Onların hepsini de buradaki, bakın hemen koltuğa giriyorsunuz. Koltuktan bütün hepsini ayrı ayrı yapabiliyorsunuz, bütün ayarları. Burada bayağı komplike bir kadran var. Kadran içinde belki bir yerlere kaybolabilirsiniz ama tekrar geri gelerek istediğiniz kısma tekrar geri dönebiliyorsunuz. Dediğim gibi biraz alışkanlık istiyor. Burada vites kolu yok ama vites kolunu buraya da almamışlar. Buraya almışlar. Hemen Otomobili çalıştırma butonunun yanında ileri geri kullanabileceğiniz bir vites selektörü var. Ve bu da biraz alışkanlık istiyor. İlk başta buradan bir arıyorsunuz ama sonradan onu da bulabiliyorsunuz. Şimdi direksiyon yine küçük kalmış ama buradaki butonları değişmiş. Bunlar böyle dokunmatik gözüküyor ama aslında bastığınız zaman tık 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 ses çıkaran özelliklere sahip. İki tane kolumuz var. Burada artı eksi tuşlarımız var. Eğer otomobili benzinli, daha doğrusu mild hibrit versiyonunu seçerseniz buradan vitesi büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ama bu tarafta da yine otomobilin elektrik geri dönüşümünü, yani rejenerasyonunu buradan seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Gösterge panelimiz yine bu soldaki butona bastığınız zaman değişebiliyor. Farklı farklı zevkinize göre güzel okunaklı kadranları bulabiliyorsunuz. Yol bilgisayarlarını ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Onlar çok ayrıntılı şeyler. Tek tek anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama şöyle bir ufak serzenişim olacak. Ben bir önceki otomobilde, yani üç bin sekizde ya da üç yüz sekizde buraya koltuğa oturduğum zaman ve kendi ayarımı yaptığım zaman, yani kendi ayarım ne? Omuz hizasında direksiyonun üst kısmı olacak şekilde ayarını yaptığım zaman buradan kadranın bir kısmını göremiyordum. Bayağı bir orayı gölgeliyordu ya da engelliyordu diyeyim. Burada da yine aynı sorun devam ediyor ama biraz daha iyileştirilmiş. Yani kadranın bu sefer yüzde yetmişlik kısmını görebiliyorum. Yani burada kadranı tam görmem için böyle yukarı kaldırıp biraz da öne almam lazım. Direksiyonu da şöyle biraz aşağı almam lazım. Bu sefer tam görebiliyorum ama içeride nasılım? Doğru kullanım pozisyonunda değilim. Dolayısıyla bu da yine biraz alışkanlık isteyen mi diyeyim ya da işte benim boyumdan ötürü mü biraz böyle oluyor diyeyim, bilemiyorum. Şimdi ortaya baktığımız zaman şurada çok güzel bir ayrıntı var. Buradaki detaylar oldukça şık. Bunun alt tarafında muhtemelen neydi? Ambiyans aydınlatmamızın ledleri var ve bu yandığı zaman buraya yansıyor. Böyle burada kocaman şu şekilde ambiyans ışıkları devam ediyor ta buralara ve bunun altında da aynı şekilde devam ediyor. Burası kumaş. Kumaş olması bence çok şık. Bir önceki jenerasyonda da vardı ama bunda daha da şık olmuş ve kumaş bu orta taraftan da devam ediyor. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz kablosuz bir şarj yeri yer alıyor ama bu çok dipte, biraz daha saklı. Yani telefonunuz eğer buraya bağlı değilse kim aradığını vesaire göremiyorsunuz. Burada yine bir yerimiz var. Şunun ön tarafını falan çok verimli kullanamamışlar bana göre. Ama burada ne yapabiliyorsunuz? Atıyorum benim telefonum buradayken yan yolcu telefonunu buraya koyabiliyor mesela. Tabii burada şarj etmiyor ama ya da bakın şurayı şöyle açtığınız zaman burada kocaman bir göz yer alıyor. Bu göz de neredeyse şu kol dayama kadar bir hacme sahip. İki tane U S B C yeri de burada. Ama burada yine böyle bir atlamışlar mı? Ben bulamıyorum bilmiyorum ama mesela buraya bir kablo bağladım ben. Bu kabloyu şu dışarı alamıyorum. Yani bunun buradan kablonun geçebileceği bir kanal yapmamışlar. Bakayım. Hep kablo sıkışıyor. E, öyle bir şey olsaydı fena olmazdı. Belki de var. Ben bulamıyorum. Ona bir şey diyemiyorum. Burada iki tane bardaklığımız. Yine burada kocaman bir soğutmalı gözümüz yer alıyor. Üstünde yine şöyle ileri geri oynatabilen bir çekmecesi var. El frenimiz zaten burada. Buradan müzik sisteminin, fokallerin sesini açıp kapayabiliyorsunuz. Aynı zamanda zaten direksiyondan da yapabiliyorsunuz. Dörtlü butonumuz. Sürüş modlarımızı buradan ayarlıyoruz. İşte burada da yine rezistans, otomobilin hava akışını değiştirebiliyor ya da buradan hızlıca e, klimayı açıp kapabileceğiniz kısa yol tuşları bulunuyor. Onun dışında otomobilde böyle anlatabileceğimiz tasarım dili dışında çok da farklı bir şey yok açıkçası. Fokaller tabii hep göze çarpıyor. Ben biraz müzik sistemi seviyorum ya. O nedenle dolayı çok söylemiş olabilirim Focal'i ama Focal iyi markadır. Fransız markasıdır. Biraz milliyetçiliğini konuşturmuşlar lastiklerle birlikte. Onlar da Michelin çünkü ama Fransızlar böyledir biliyorsunuz ve malları da genellikle iyidir.
Mesela Allure ile G T arasında ne farklar var? Biraz onlardan bahsedeyim. Mesela iToggles var. Visio Park üç sistemi var. Bu ne anlama geliyor? üç yüz altmış derece kamera bu otomobilde var. E, Allure'da ise sadece arka kamera ve ön sensörlerimiz mevcut. Elektrikli bagaj, eller serbest, zaten onu söylemiştik. Isıtmalı, soğutmalı koltuklardan bahsetmiştik. Onlar da sadece G T'de geliyor. Jantlarımız bir boy büyüktü. Açılır tavan bu arada hem Allure'da hem de G T'de standart olarak geliyor. Bu sevdiğimiz bir özellik ve bunu güzel seçmiş Türkiye yöneticileri. Çerçevesiz dikiz aynası var G T'de. Arka kol dayama demiştik zaten. Bir de dört tane U S B C bağlantısı Allure'da yok. Bunda dört tane var. Onun dışında zaten ekranlardan bahsetmiştik. Sistem olarak da şerit takip asistanı bu otomobilde mevcut değil. Onun yanında da adaptif hız sabitleyici, adaptif farlar ve kör nokta uyarı sistemi de yine Allure'da mevcut olmayan özellikler arasında geliyor. İçeriği sanırım bayağı bir anlattık. O zaman sürüşe geçelim. Biraz da nasıl hissettiriyor, nasıl gidiyor, nasıl yakıyor vesaire onlardan bahsedelim. Rüzgar sesi var mı? Yuvarlanma sesi var mı? Elektrikli motor iyi mi? Bakalım. Evet, öncelikle buradaki geri vites kamerasının iyileştiğini söylemem gerekiyor. Çünkü P S A grubunun otomobillerinde genelde çözünürlük çok iyi değildi. Burada artık onu da iyileştirmişler. Gayet güzel olmuş. Şimdi bu otomobilin teknik verilerinden biraz bahsedelim. E üç bin sekizin yüz elli yedi kilovatlık bir motoru var. Elektrik motoru var. Bu iki yüz on beygire denk geliyor ve üç yüz kırk beş Newton metrelikte bir tork değeri var. Zaten elektriklerin biliyorsunuz tork değeri gayet iyi oluyor ve bunu belli bir devir bandında değil, gaza basar basmaz daha sıfırdan kalkışta bile veriyor. Dolayısıyla otomobil iki yüz on beygir değil, sanki böyle üç yüz beygirlik bir içten yanmalı motor otomobile binmişsiniz gibi oluyor. E, bu otomobilde de gayet performanslı olduğunu söyleyebilirim. Sıfırdan yüz kilometre hızlanması sekiz nokta sekiz saniye. Fakat tabii bu otomobillerde biliyorsunuz şanzıman yok. Şanzıman olmadığı için de, e, son sürat kısıtlı oluyor. Bu otomobilin de son sürati saatte yüz yetmiş kilometre ile sınırlı. Eğer benzinli versiyonunu alırsanız, ki Türkiye'ye bir benzinli bir de elektrikli versiyon olarak gelecek. Dizel bir önceki jenerasyonda vardı biliyorsunuz, artık yok ve gelmeyecek de. Benzinli motor yine Stellantis grubunun, bazen P S A diyorum kusura bakmayın. Stellantis grubunun bütün otomobilde neredeyse kullandığı bir nokta iki litrelik üç silindirli hafif hibrit, yani mild hibrit olan makinesi. Bu da yüz otuz altı beygir güç üretiyor. Yine tabii ki bu kadar performanslı ve güçlü değil ama yine bu otomobili gayet yeterli bir şekilde götürüyor. Ki bir önceki jenerasyonda da zaten aynı motor vardı. Ama Stellantis'in elektriklerinde gelişen bir şey var. Batarya. Batarya artık yetmiş üç kilowatt saat. Dolayısıyla kapasitesi çok yüksek. Bu nedenden dolayı da oldukça iyi bir menzil sunuyor. Katalog verilerine göre beş yüz kilometrelik bir karma menzili var bu otomobilin. beş yüzü rahat yaparım diyor.
Ama şehir içinde sürekli bunu kullanırsanız, böyle dur kalk trafiklerde biliyorsunuz elektrikler çok daha avantajlı. Yani benzinli motorların ya da dizel motorların en çok yaktığı yer neresi? İşte ilk çalıştırmalar, ilk hareketler, dur kalklar, trafik. İşte elektrikliler bu işin tam tersi, bu tip durumlarda çok daha az tüketiyorlar. Bu da tabii çok büyük bir avantaj oluyor. Peugeot katalog verilerinde bu otomobil için diyor ki eğer şehir içinde sürekli dur kalk trafikte vesaire kullanırsanız altı yüz elli kilometre kadar yapabilirsiniz diyor tek şarjla. Çok iyi bir değer. Bu arada otomobilin Ben sanki bir şey söyledim zannediyor. Devreye girdi. Bu arada elektrikli otomobillerin bir de biliyorsunuz şarj ederken şarj alma hızı var, kapasitesi var. Bu da bu otomobilde yüz altmış kilowatt saat. Yani saatte yüz altmış kilowattla otomobili bataryasını doldurabiliyor. Ayrıca yine bu otomobillerde A C'ye taktığınız zaman, yani wall charger dediğimiz duvar tipi şarj aletlerine taktığınız zaman eskiden on bir kilowatt alabiliyordu saatte. Şimdi onu da yirmi ikiye çıkarmışlar. Bu da bence büyük bir avantaj, büyük bir artı. İki katı artmış oluyor hızınız. Bu ne anlama geliyor? Otomobilin atıyorum yüzde yirmiden yüzde seksene bataryasını hızlı şarjda yaklaşık yarım saatte doldurabiliyorsunuz anlamına geliyor. Zaten genellikle elektrikli otomobillerin şarj kapasiteleri de bu şekilde oluyor. Şimdi mesela örnek vereyim. Şu anda yüzde altmış bataryamız var. Otomobili üç gündür kullanıyorum şehir içinde. Bayağı az tüketti. yüzde altmış batarya kapasitemizle iki yüz elli iki kilometrede menzil bize sunuyor. Ama hangi modda gittiğime biraz da bağlı bu. Şimdi bu spor modunu aldığım zaman menzil düştü mü? Evet düştü. iki yüz elli bire düştü. Normal aldığımız zaman iki yüz altmış beşe çıktı. Eco'yu aldığımız zaman iki yüz yetmiş sekize çıktı menzil. Tabii bu modlar arasında işte gaz tepkisi biraz daha değişiyor. İşte klimayı iç sıcaklık sürekli aynı şekilde kalacak şekilde kapatıp açarak kendi otomatik olarak, yani biraz daha ekonomi yaparak kendi bilgisayarı içinde size daha fazla menzil sunabiliyor. Ben normal modda kullandım şimdiye kadar. Böyle de devam edeceğim. O yüzden hadi normal moda geçelim. Ortalama verilerine baktığımız zaman hop, bu arada da bir süspansiyon testi yapmış olduk. Ben kadrına bakarken kasis varmış, zıpladık. Süspansiyon da fena değil. Birazdan anlatacağım gerçi. Bu arada hemen e, sıfırladıktan sonraki yol bilgisayarı verilerine de bakayım. yüz kırk üç kilometre yol yapmışım. on beş kilometreymiş bakın ortalama hızım. Bu ne demek? Bol bol trafikte durkalkta kalmışım ve on sekiz nokta sekiz kilowatt yakmışım yüz kilometrede. Bu otomobilin katalog verisi de yine on üç nokta dokuz kilowatt olarak geçiyor. Yani ben biraz fazla yakmışım. Ama tabii biz test ediyoruz. Dolayısıyla biraz daha performanslı kullanıyoruz. Normal hayatta kullanıyormuş gibi kullanmıyoruz. Şimdi hazır buradayken bakalım normal modda ne kadar gidiyor, bir de onu gösterelim. Şu anda elli beş kilometre ile gidiyoruz. Önden çekişli bu otomobil bu arada. Bak yüz yirmi olduk. Elektrikler güzel ya, böyle değişik. Sürekli böyle bir gidiyormuş hissi var. Ama tabii bir yere kadar. Çünkü hızınız limitli. Tabii bu tork değeri ve her devirde gelen güç böyle sollamalarda vesairede size bayağı bir zevk veriyor. Sanki böyle spor bir otomobil kullanıyormuşsunuz hissindesiniz sürekli. Şimdi gelelim biraz da otomobilin yalıtımına. Çünkü bu yepyeni bir platform. S T L A olarak geçiyor. Hatta S T L A'nın medium versiyonu olarak geçiyor. Çünkü bu da biliyorsunuz bir orta sınıf otomobil, C segmenti otomobili. Tabii platformla beraber hem yapısal olarak Hem de bu parçaların otomobilin şasisinin oluşturulurken onların birleşmeleri ve kullanılan malzemeler olarak da değişiklikler var. Bu da ne anlama geliyor? Otomobilin hem burkulmasını biraz daha farklılaştırıyor hem de kullanılan izolasyon maddeleri neticesinde otomobil daha sessiz hale geliyor. Zaten bir motor sesi yok. Bu arada giderken de elektrik motoru çok fazla bir ses üretmiyor. Çünkü bazı otomobillerde, bazı markalarda böyle yapay çok daha fazla bir ses oluyor. Bunda öyle hafif bir ses var. Çok fazla bir ses yok. Ben o yapay sesi çok fazla sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Dolayısıyla bu otomobilin böyle sessizliğini falan sevdim. Motor sesi olmadığı için yol sesini daha fazla alıyorsunuz. Bakın sustum. Gayet sessiz. Güzel. Demin elli beş altmış kilometre süratlerle gidiyordum. Bıdı bıt, bıdı bıt. Şimdiki uyarıyı veriyor. O uyarı da neye veriyor? Çünkü bir e, tabela algılama sistemi var. Orada diyor ki yirmi ile gitmen gerekiyor diyor. Ben işte burada kırkta gittiğim için seni üç kere uyarıyor. Ama seni çok rahatsız etmiyor. Sürekli yani bap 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 rahatsız etmeden bir şekilde tatlıca uyarıyor. Kibarca uyarıyor. Tam bir Fransız uyarısı. Kibarlardır ya. Ama sürerken bahsettiğim bir şey vardı ya. Hani böyle kadranı çok rahat göremiyorum dediğim. Bakın gözümdeki gözlük kameralı. Basıyorum. Şimdiki görüntüyü oraya koyalım. Görüyor musunuz kadranı ne kadar bloke ediyor direksiyon? Ki ben yine olabildiğince bozdum sürüş pozisyonumu. Ya bundan daha yukarı çıkamam. Ya da direksiyonu daha aşağı alamam. Şimdi gelelim rüzgar sesine. Bakın dışarısı bayağı rüzgarlı. Ağaçlardan zaten görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı sallanıyorlar. Şu anda da doksan kilometre hızla gidiyorum. Tatlı bir rüzgar sesi var. Ama öyle çok fazla rahatsız edici gibi de değil. Şimdi bir de şu ileride size güzel bir viraj var. Oradaki performansını göstereceğim. Şimdi viraj derken otomobilin yirmi inç jantları var. Fakat yanakları biraz yüksek lastiklerin ve Michelin lastiklerimiz var. E, dolayısıyla aslında yerden yüksek bir otomobil ve yüksek yanaklı bir otomobile rağmen süspansiyonu gayet yumuşak. Çok sert değil günümüz otomobilleri gibi. Çünkü aslında sert olması lazım. Ve şöyle de bir durum var. Bu otomobilin ağırlığı iki tonun biraz daha üzerinde. Gerçi batarya teknolojisi yeni ve hafif, beş yüz yirmi kilo bataryası var. Ve bakın yüz otuz dörtte döndük şu virajı. Yani direksiyonun küçük olması, direksiyonun net tepkileri otomobille sizin iletişiminizi çok daha net hale getiriyor. Ben böyle otomobilleri seviyorum. E, ve bu otomobil de Fransızlar kibardır ama iyi yol tutan otomobiller yapar. Ve bu otomobilin de bir önceki nesle göre arka süspansiyonun bağımsız olduğunu da söylemem gerekiyor. Bir bağımsız süspansiyon var. O da bu yeni platformun artılarından, avantajlarından biri. Bak bu viraj biraz tatlıdır. E, hayvan gibi girdi. <laughs> Bir daha yaşamaz herhalde bu üç bin sekiz. Bu öyle bir virajı. Gördünüz mü? Böyle bir yığıldı hafiften ama hiç çizgisini bozmadı. Siz de biraz eminseniz gayet böyle sportif bir şekilde döndü. Bu arada fena güneş var.
Bu arada bir şey diyeceğim abi, çok garip girdi.
Hı?
Ben beklemiyordum böyle girmesini.
<laughs> Doğanay arkada, o da şaşırdı. Bir üç bin sekizden beklemezsin değil mi?
Hiç beklemedim abi gerçekten.
Ama Fransızlar her zaman iyidir bu konuda. Muhtemelen herhalde bütün sorularınızı cevaplamışımdır. Eğer merak ettiğiniz ve benim bahsetmediğim yerler varsa aşağı yorum olarak bekliyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basarsanız çok sevinirim. Onun dışında kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Biz de seviniriz. Yeni bir abone kazanmış oluruz. Hoşça kalın. Güzel ya, kullanması zevkli. Hem bir aile otomobili hem de böyle keyif alabileceğiniz, güven veren, özellikle de bu aktif ve pasif A D A S güvenlik sistemlerinden fazla bahsetmedim ama bu otomobilde olabilecek zaten hepsi var. Ama dediğim gibi Allure paket alırsanız onlardan biraz kırpmışlar. Görüşürüz.